Daha 2. yüzyılda Origenes diye bir Hristiyan apologist bu eleştirilere cevap vermiştir ve biz Celsus'un Hristiyanlığa dair eleştirisini bu eserden biliyoruz. Çünkü Celsus'un eseri maalesef günümüze gelememiştir. Bir diğer önemli Hristiyanlık eleştirisi yapan kişi pagan ise Neoplatonizm savunucusu olan Porphyrius ya da Porphyrios diye birisi. Bu adam 3. yüzyılda yaşamış ve en keskin Hristiyan tenkitçisi, Hristiyanlığa eleştiri yapan filozoflardan birisi, pagan filozoflardan birisi. Burada ki eserini biz yine bizim günümüze gelmiyor ama maalesef Hristiyan yazarların atıflarından biliyoruz. Yani Hristiyan yazarlar Hristiyanlığı eleştiren insanlara yine aynı yöntemle cevap vermiştir. Sen Hristiyanlığı neden eleştiriyorsun, sen kimsin diye eline kılıç, artık silah neyse alıp öldürmemiştir. Aksine aynı yöntemle cevap vermiştir. Zaten apologia kelimesi sözlü savunma demek. Detaylarına yine değiniriz. Her iki yazarın ortak noktası İncil'de çelişkiler olduğuna, değiştirildiğine dair iddiaları var. İncil'de işin tuhaf tarafı şu, günümüzde de böyle. Mesela İncil'de çelişki var kardeşim diyorlar. İşte bazı ayetler söylüyorlar. Tamam, bunu anlıyoruz. Ama İncil değiştirildi diye de söylüyorlar. Biz de diyoruz ki tamam kardeşim, o zaman değiştirilmiş versiyonu nedir? Hangi ayetler değiştirilmiş? Kim tarafından değiştirilmiş? Ne zaman değiştirilmiş? Değiştirildiğine dair herhangi bir delil var mı? Diye sorduğumuz zaman bundan 1800 yılı önce nasıl sessiz kalınıyorsa bugün de aynı şekilde sessiz kalınıyor. Çünkü İncil'in değiştirildiğine dair elimizde hiçbir tarihi materyal yok. Siz Celsus'un iddialarını okursanız İncil değiştirilmiştir diyor. Kendince bazı argümanlar üretiyor. Delil kısmına gelince sessizliğini koruyor. Ya da Porfirios da aynı şekilde herhangi bir maddi delil sunamıyor. Yani ben şunu söylüyorum her zaman. Herkes her şeyi söyleyebilir. Herkesin her şeyi söyleme hakkını savunuyoruz. Ama bir şey söylediğimiz zaman onun delili de önemli. Ha, bu bana göre böyle deniliyorsa o anlaşılabilir. Tamam kardeşim, bu sana göre böyle. Ama yok, hayır, bu evrensel bir konudur.